Yerin altına gömülü bir yüz görüyorum. Senin mi belki? Olabilir. Acaba? Ne diyorsun bu konuya ben bilemiyorum. Buraya sesin gelmiyor. Ölüyor musun, diriliyor musun? Hiçbir zaman da kalbin yoktu. Sen ne zaman vardın ya da sen mi vardın ya da sen diye bir şey mi vardı? Ben seni tanımadım. Ona rağmen seviyorum. Seviyorum, biliyorum. Bu senin için daha çok hoş bir durum. Öldürüyorum, gömüyorum. Beni biliyorsun. Korkuyor musun? Diyorum. Senin gibi biri değil. Ben delil olamazsın hiçbir zaman. Ben izin vermediğim sürece mi ya da deli misin? Ölü müsün, gömülü müsün? Yerin altına çek gerekli madeni gibi deli ceketli deli ceketler gibi. Ya da boş ver, daha, daha fazla konuşmayacağım. Sen anlamazsın, anlasan bile dinlemezsin. Ben sana konuşsam bile susmayacağım. Evet, nefes almayacağım, belki de yaşamayacağım. Senin yerin, yerin dibi, seni yerin dibine gömeceğim ve orada bırakacağım. Sen var ya sen, sen diye bir şey yerin altına gömülür. Öyle bir şey ilk bugün görüldü. Sen diye bir şey yerin altına gömülü, öyle bir şey ilk bugün görüldü. Dedi, bu çocuk özürlü o çocuk. Seviliyor bu, seviliyor o.
Sen mısın beni duymuyor musun ya da duyup da hiçbir zaman dinlemiyor musun, anlamıyor musun? Söylediklerim, söylediklerime kulak asmıyor musun? Yaşıyor musun ya da yaşamıyor musun? Cennete mi gideceksin, cehennemde kalamıyor musun? Seni öldüreceğim lan, acelem gelmez. Azrail'im izin yazdı. Azrail izinde bu sefer ben mesaideyim. Bu sefer sadece ölsen ölürsün, herkesin seni yerin dibine gömecek. Hem sen en dipte ölü bir şekilde ölü kalacaksın, ölü dirilmeyeceksin. En geri gelemeyeceksin, dünyaya sevilemeyeceksin kimse tarafından. Beni öldüremeyeceksin çünkü ben ölemeyeceğim. Hem Azrail'den başkası tarafından.